Nasılım İbrikçi?
Yakıyorsun gene Cenap abi.
Sağ ol. Sen ne yapıyorsun öyle?
İllet oldum Cenap abi. Baksana her taraf horoz pisliği.
Sinirlenme böyle şeyler, canımın içi değmez. Hayatı iyi taraflarından alacaksın. Anlatabiliyor muyum?
Anlıyorum Cenap abi.
Hadi sil de gidelim. Biraz para yiyelim İbrikçi.
Yiyelim Cenap abi.
Günlerdir şurada kuş beyinlerle otur otur patladık ya. Gidelim şöyle. Pahalı içkiler, güzel bakımlı kadınlar.
Gidelim Cenap abi. Hadi.
Hadi canımın içi hadi. Sabri Bey'in 6 aylık kirasını içelim. O Alzheimer hastası kayınvalidesinin sağlığına.
İçelim Cenap abi.
Vallahi alışıyorum. Bu esmer böyle de güzel. Kızıl haliyle. El salladı az önce İbrikçi, geliyor.
Esmer mi Cenap abi?
Artık kızıl. Sen hemen toz ol.
Hemen Cenap abi.
İşte bu. Geldi güzeller güzeli. Az sonra kollarımda. Sen saklan. Gel canımın içi gel. Sen misin Sabriciğim?
Benim efendim, ben. Başka birini bekliyordunuz herhalde. İyi günler.
Bekliyorduk canımın içi. İyi günler. Çıkabilirsin İbrikçi.
Hoş geldiniz.
Buyur Sabriciğim, bir şey mi var?
Var efendim. Söyleyeceklerim var size biraz.
Söyle Sabriciğim, söyle. İnsanlar konuşa konuşa anlaşırlar biliyorsun, diyalogla. Bizim de sana söyleyeceklerimiz var.
Konuşalım efendim. Siz birinden mi saklanıyordunuz az önce Sıtkı Bey?
Yo, kimden saklanacağım?
Efendim, size kırgınım.
Biz de sana kırgınız Sabriciğim, çok ayıp. Karışamazsın bizim özel hayatımıza bu şekilde.
Siz de evi çok maksatlı kullanmaya başladınız ama efendim.
Nasıl yani, anlamadım.
Efendim, dün gece ben görmedim ama görenler söylüyor. İki Alaman kadın getirmişsiniz eve.
Yo yo, Sabri Bey öyle değil. Dikkat edin sözlerinize. O kadar kolay değil beyefendi. Onlar Almanya'nın en ünlü iki kadın tiyatro sanatçısı. Biz şeref duyarak misafir ettik. Öyle sokaktan toplayıp getirmedik buraya. Rica ederim. Çekeceğim kulaklarınızı. Sizin evinize kaldıkları için şeref duymalısınız onlardan, değil mi?
Oldu galiba İbrikçi.
Olacak tabii Cenap abi. Sen yazarsın da olmaz mı?
Dinle.
Dinliyorum Cenap abi.
Sana geldi İstanbul. Dur İbrikçi, ben açarım.
Cemil Bey ise sepette Cenap abi.
Tamam İbrikçi, dinle. Hoş geldi. Sana geldi sevgilin koşarak. Kucağında sarmaşık güller. Göğsünün üstünde hançer. Hoş geldi, sefa geldi, koşa koşa geldi. Hı? <laughs>
Ay, özür dilerim. Koşa koşa geldim ben de. Bana mı söylüyordunuz?
Size hanımefendi, başkasına, tüm sevenlere ne fark eder? Buyurun.
Sizin şiiriniz mi?
Benim hanımefendi, İstanbul'a, İstanbul'a aşıklarına sevdiniz mi?
Ay, özür dilerim. Çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz Ayla Hanım.
Hoş bulduk efendim. Girmeyeceğim. Annem kayboldu da.
Oo. Allah Allah, kayboldu mu gözünüzün önünde?
Tuvaletten kaçtı Cenap Bey. Oyalamak için Sabri Bey saksafon çalıyordu.
Ya.
Buraya gelmedi demek.
Yok hayır hanımefendi, gelmedi.
Eyvah! Nereye gider?
Bilmem ki hanımefendi.
Perişan olduk. Bakın şu kalbimin haline.
Belli oluyor hanımefendi. <clears throat> Elektrik çarpmış gibisiniz.
Öyleyim vallahi. Bir daha okuyabilir misiniz şu şiiri?
Tatlı mıdır? <laughs> Saddam'ın şarkısı bu Cenap abi.
Aydıncığım önüne bak hayatım.
Yo. Ama canımın içi, direksiyona dikkat. Ev bulabildiniz mi?
Evler çok pahalı Cenap abi. En küçüğü 100.000 dolardan başlıyor.
Ne?
Öyle Cenap abi. 1 milyon dolara da ev var.
Oo, ne yapacaksınız o zaman?
Şimdilik hava parasını yiyoruz. Bir şey yaptığımız yok.
Hava parası da yenir canımın içi, ye. Hadi Sıtkı. Üç kadeh içtim dalgalanıyorum ben.
Üç kadeh içtim dalgalanıyorum ben.
Yeni yeni sevdalanıyorum ben.
Yeni yeni sevdalanıyorum ben.
Kiraya da satılık bir ev bulmamız şart Aydın. Böyle sığıntı bir halde annemlerin yanında uzun süre kalamayız.
Biz de sıkmamaya çalışıyoruz işte sevgilim. Yatmadan yatmaya. O da sabah kahvaltısı, yarım pansiyon. <laughs>
Annem duymaz.
Takılıyoruz sevgilim.
Kayınvalideni düşünmek zorundasın canımın içi. Hep böyle yapalım İbrikçi, ne güzel. Sık sık buluşalım, akşam yemeklerini birlikte yiyelim. Hadi ama sustun ha.
Yeni yeni sevdalanıyorum ben.
Sevdalanıyorum ben. Yeni yeni sevdalanıyorum ben.
İyi akşamlar.
Eyvah, uyumamış. İyi akşamlar Celilciğim.
Benim adım Cemil. Sen de mi geldin hayırsız damat?
Sana mı söylüyor öyle?
Bana söylüyor. Ne oldu geldik, bir sakıncası mı var ha?
O.
Aydıncım lütfen takılmayalım aa.
Aman aman. Cemil Bey yatmamışsınız daha.
Yatılır mı bu saatte? Bak içiyorum, düşünüyorum. Asıl bu saatler güzel.
Afiyetler olsun Celilciğim. Ne güzel böyle mehtaba karşı.
Benim adım Cemil. Biramı alıp geleyim mi oturacaksınız? Fıstığım da var.
Aman Cenap abi ama şişirir kafamızı sonra.
Tamam İbrikçi, telaşlanma. Cemilciğim özür dilerim. Birlikte olamayacağız bu gece maalesef. Yorgunuz, hemen yatacağız. Hadi iyi geceler canımın içi, iyi geceler.
İyi geceler.
Buyur, buyur, buyur.
Tavuk gibi yatıyorsunuz siz de. Şu havaya bak, mehtaba.
Hiç girmeseydik Aydıncım bak, geç oldu. Yarın sabah işe gideceğim.
Ben de gideceğim sevgilim. Hadi gel, 5 dakika takılalım kalkarız ha?
Ya kırma bizi Bilgeciğim, birer kadeh bir şey içeceğiz şurada, lütfen.
Bak Cenap abimiz de rica ediyor, hadi.
E hadi, fazla kalamayız ama.
5 dakika canımın içi, 5 dakika, aferin. Sıtkıcığım sen de bardakları hazırla.
Hemen abi.
Ya burada Fransız konyağı olacaktı.
Var Cenap abi orada. Getiriyorum bardakları.
Hadi canımın içi, çabuk tut elini biraz. Çikolatamız var, çerezimiz, Halil Gıda'dan. Niye öyle çekingen duruyorsunuz? Aa, yabancı ev gibi.
Şiir kitabın bitiyor mu Cenap abi? Son günlerde hızlı çalışıyormuşsun ha?
Bitmek üzere canımın içi. Sana geldim İstanbul. Bir de rol teklifi var.
Aa ne güzel, televizyondan mı Cenap abi?
Televizyonda Bilgeciğim, ZDF'de.
Oo Almanya. Anlaştınız mı Cenap abi?
Konuşuyoruz, anlaşacağız tahmin ediyorum. Rolümü biraz büyütmelerini istiyorum. Sıtkıcığım biraz yalnız kalacak ama...
Ne yapalım Cenap abi, iş olsun da kalırız.
Vefakar insan, gerçek dost. Bunları onun için içelim çocuklar. Hı?
Katilin resmini bitirmişsin ha Sıtkı abi.
Bitmek üzere Aydıncığım. Biz de burada apartman ressamı olduk. <laughs>
Ya, halkın onlar senin ibrikçi, hor görme. Halkının resmini yapıyorsun. Hadi dostlar.
Bitmedi mi hala bu hazırlıklar İbrikçi? Sıkıldım ya. Kokteyl prolonjiye döndü. Ne kadar büyüttün bu işi ya.
Ben değil Cenap abi, onlar büyüttü.
Kim onlar?
Katiller. Kadın saçını yaptırmaya gitmiş, baksana berbere.
Daha neler artık. Tuvaletini de giysin öyle gelsin bari.
Öyle gelecek vallahi Cenap abi, bak görürsün. Cemil Bey de duymuş.
Bu fena işte. Onu çekemem yani. Esmer de mi gelecek acaba İbrikçi? Saçlarını taratmış.
O gelsin Cenap abi. Cafer'i de markete yolladım.
Neden? Ne ısmarladın?
Fazla bir şey değil Cenap abi. Kuru yemiş, çerez falan kalmamış hiç.
Hesabını bil İbrikçi. Bak ben Almanya'dayken iyi geçin Halil Gıda'yla.
Sen bunu sevmedin Cenap abi.
Doğrusunu istersen sevmedim. Olmadı İbrikçi. Lostra salonlarındaki resimler gibi.
Ben de sevmedim Cenap abi. Ismarlama resim. İsteyerek yapmadım ki.
Kutlarım seni İbrikçi. Aferin. İşte böyle samimi olacaksın. Kapatalım üstünü gitsin. Birkaç kadeh içirdikten sonra belki kabzımala beğendiririz. Hı?
Sen de atma şunları şöyle Cenap abi. Sabahtan beri topluyorum.
Özür dilerim beyefendi, bir daha olmaz. Bir iki aya kadar kurtuluyorsun zaten benden.
Bak şimdi ne dedim be Cenap abi, hemen alındın.
Anlarım efendim. Sebebini de biliyorum. Resminizi beğenmedik.
İlgisi yok Cenap abi. Ben de beğenmedim.
Öyle öyle. Ben anlarım senin ne demek istediğini İbrikçi. Kırıyorsun beni. Zaten duygusallığım üstümde. Şurada 3 günüm kalmış misafirim. Şampanyalarımızı içelim, tabloyu sonra açarız İbrikçi. Havaya sokalım onları biraz.
Tabii Cenap abi. Bir de beğenmezlerse.
Beğenirler canımın içi. Bu resim tam onların zevkine göre. 250 milyon daha verecek biliyorsun.
Biliyorum Cenap abi. Parayı peşin mi istesek acaba?
Yok. Olmaz. Kapa kaçar. Ben alırım, sen merak etme. Bakmadan sakın açma. Cemil Bey olabilir.
Cafer geldi.
Buyurun.
Nerede kaldın canımın içi?
Kusura bakmayın efendim. Kayınbabam düşmüş arazide. Bir yerlerini incitmiş de.
Ne? Vah vah Halil'cime. Geçmiş olsun ya.
Sağ olun.
Çekilir misiniz yoldan Cafer Bey?
Buyurun.
Oo, buyursunlar hanımefendi. Bu ne güzellik.
Küsüm size. Teessüflerimi bildirmeye geldim.
Niye hanımefendi? Ne gibi bir kusurumuz oldu acaba bilmeden? Vallahi çok üzülürüm.
Daha ne yapacaksınız efendim?
Çekil şuradan.
Oh, buyurun.
Ayla Hanım, bakın son defa söylüyorum. Derhal evinize.
Anam.
Karışmayın bana efendim, konuşacağım.
Sabricim hayrola ya? Sizi biraz gergin görüyorum.
Gerginim efendim. Kusurumuza bakmayın. Böyle paldır küldür girdik içeriye.
Aman efendim.
Ha!
Aa.
Burası sizin eviniz Sabricim. Bir problem varsa buyurun konuşalım Allah aşkına, değil mi?
Var efendim.
Buyurun.
Sen ne dikiliyorsun orada?
Şunu getirmiştim efendim. Buyurun.
Biz de resmi yaptırdık ama efendim hiç böyle şampanyalarla davet edilmedik.
Aman efendim. Şampanyanın lafı mı olur? Rica ederim. Buyurun, başımızın üstünde yeriniz var. Şeref verirsiniz.
İstemez istemez. Başınıza çalınsın şampanyanız.
Ayla Hanım, bakın son defa söylüyorum. Bu konuda bir kelime daha söylerseniz...
Anam.
Sen niye lafa karışıyorsun?
Efendim artık resmimizi görebiliriz. Aç bakalım İbrikçi.
Aç birader. Vatandaş görsün kellesini.
Aa. Bu ne kız, canlı gibi vallahi.
Helal olsun sana birader.
Teşekkür ederim efendim.
10 numara şerefsizim. Yavruyu da oturtmuşsun vatandaşın kucağına. Buyurun.
Aa, aman Yavuz Bey, ne acelesi var?
Var birader. Vatandaş yolunu bulacak.
Sağ olun.
Kız aferin. Burnumun şurasını da düzeltmişsin.
Bırak şimdi burnunu, kaval kemiğini. Vatandaş aynen döktürmüş burada.
Kız biraz bahşiş ver bari adama. Ne biçim katilsin sen?
Verelim. Al şunu birader. Örtün ödenekten sok cebine.
Aman Yavuz Bey lütfen.
Al kız al. Sok cebine, ben veriyorum.
Sok birader. Hakkın o senin.
Sıtkıcığım al al. Ben kapıya bakarım. Yavuz Beyleri kırma.
Çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar. Burada mı canım abicim?
Buradalar, buyurun, iyi akşamlar.
Gel birader. Hayrola?
Yaramaz bir şey yok canım abicim. Prensi getirdim. Tak huysuzlandı da biraz. Özledi herhalde.
Burada da mı buldun lan bizi got got got? Aman.
Hor görme yavruyu ablacığım. Özlemiş babasını.
Oo, bu ne böyle canım abicim? Şahane olmuş. Tak elinize sağlık vallahi birader.
Çok teşekkür ederim.
Döktürdü birader, döktürdü.
Aynen canım abicim. Yani elimi uzatsam tutacakmış gibi vallahi ya tak.
Tamam birader.
Şampanya Sedat Bey.
Sağ olun efendim, içelim. Bu resmi içilir canım abicim.
İçilir birader.
Şengül Hanım sağlığınıza.
Cheese.
Afiyet olsun efendim.
Ha bu ya Halis ya da Cemil Bey Cenap abi.
Ha, çekemem şimdi kimseyi.
Ya. Siz keyfinize bakın, ben bakarım.
Cenap amcacığım iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Bak delikanlı, yine Cemil Bey'i peşine taktıysan çekerim kulaklarını, haberin olsun.
Hemen kapat kapıyı Cenap amca, peşimde.
Eyvah eyvah.
Halis, annen seni arıyor Halis.
Bana ne? Gelme peşimden. Ben annemden izin aldım.
Annemden izin aldım diyor Cemilciğim. Ha.
Yalan söylüyor. Şimdi konuştum annesiyle. Gel buraya.
Gelmiyorum, bana ne?
Gelmiyor Cemilciğim, görüyorsun canımın içi. Aa, hadi gel sen.
Aa, ben de bekliyorum o zaman. Utanmaz.
Peki otur bakalım.
Başladınız mı içmeye?
Başladık sayın abim. Buyur, vatandaş götürüyor.
Oo, hem de şampanya. Sevim ararsa buraya gelmedim, haberiniz olsun.
Baş üstüne.
Amcacığım bana da bir kola verirseniz içerim öyle tatlı tatlı.
Baş üstüne verelim de. Bak lafa karışırsan öyle göğüslü memeli filan, tutarım kulağından atarım dışarı.
Hoş geldin koçum.
Hoş bulduk katil bey amcacığım. Eser ablacığım çok güzel olmuşsun. Resmin de çok güzel. Fıstık gibi maşallah.
Asılma kız manyak. İç kolanı işte.
Sen de iç şampanyanı öyle köpüklü köpüklü. Oh.